Üçü araya gelmiş. Sanmışlar ki biz korkarız. Ulan siz rüzgarda uçan naylon gibisiniz. Hafa olun bitkisi. Hacı Nur sözde kurt ama içi boş çuval. Mira'nın gölgesinde yürüyorsun hep salyalı. Videoların çalıntı, içerik sıfırdan da aşağı. Kanalın çökmüş, hala artistlik satıyor paşa. Bir gün bir şeysin, ertesi gün düşünsün. Story atarken bile üç edit düşünürsün. Yoruldun artık, biliyor seni kimse izlemiyor. O yüzden sürekli mention atıyor ama prim bile etmiyor. Oyunda senin adın bile cringe. İçerik değil, çöp kutusundan alınmış singe. Beş beğeniyle kral oluyor sanarsın ama gerçek şu: sen kendi yorumunu bile kendin yazarsın. YouTube seni unutmuş, algoritma dışı. Hala konuşuyorsun ya, vallahi acı. Gönderme yapmışsın da fark eden yok. Seninle dalga geçen bile aman boş ver diyor bro. Miran mi? Kral mı sandın fake orduyla? Bot abone, yorumlar copy paste dolu ya. Kitle senin değil, bir ara satın aldığın ses. Bu saatten sonra sana influencer diyense ya kör ya da pes. Sen de hacı gibi içerik yıkıntısı. Her videosu clickbait ama içi kıt mısın? Kral olmak kolay botlar dizince sıraya. Ama gerçek seyirci sana geç der, sıraya bile koymaz ayağa. Bile koymaz ayağa. Hacı Nur sözde kurt ama içi boş çuval. Mira'nın gölgesinde yürüyorsun hep salyalı. Videoların çalıntı, içerik sıfırdan da aşağı. Kanalın çökmüş, hala artistlik satıyor paşa. Bir gün bir şeysin, ertesi gün düşünsün. Story atarken bile üç edit düşünürsün. Yoruldun artık, biliyor seni kimse izlemiyor. O yüzden sürekli mention atıyor ama prim bile etmiyor. Oyunda senin adın bile cringe. İçerik değil, çöp kutusundan alınmış singe. Beş beğeniyle kral oluyor sanarsın ama gerçek şu: sen kendi yorumunu bile kendin yazarsın. YouTube seni unutmuş, algoritma dışı. Hala konuşuyorsun ya, vallahi acı. Gönderme yapmışsın da fark eden yok. Seninle dalga geçen bile aman boş ver diyor bro. Miran mi? Kral mı sandın fake orduyla? Bot abone, yorumlar copy paste dolu ya. Kitle senin değil, bir ara satın aldığın ses. Bu saatten sonra sana influencer diyense ya kör ya da pes. Sen de hacı gibi içerik yıkıntısı. Her videosu clickbait ama içi kıt mısın? Kral olmak kolay botlar dizince sıraya. Ama gerçek seyirci sana geç der, sıraya bile koymaz ayağa. İki kuralı, iki kuralı, iki kuralı ya. Gittiniz birbirinizi düşenle yürüyorsunuz. Kendi adınızı bile artık telaffuz edemiyorsunuz. Bu diss değil, bu mezar taşı sözlükle. YouTube çöplüğünde sizi etiketleyip gömdük tek tek.